Normal doğum esnasında anne adayının yapması gereken bir kere doğru zamanda başvurmak. Doğru zamanda başvurulduğu zaman anne adayının doğumhane ekibi tarafından evine geri gönderilme olasılığı azalır. Ve çoğu zaman da eğer doğru zamanda başvurmuşsa tabii ki hastaneye kabul edilir. Hastaneye kabul edildikten sonra tabii ki anne adayına çok yabancı bir süreç ortaya çıkıyor. Özellikle ilk gebeliğini yaşadıysa. Belki de hayatında ilk defa gördüğü doktorlar ve hemşireler, çünkü gebeliğin takibini yapan doktor her zaman nöbetçi olmayabilir. Onlarla karşılaşacaktır. Diğer anne adaylarla karşılaşacaktır. Kimisinin belki sancısı daha fazla olduğu için onlara bakarak panik olacaktır. Ne yaşayacağını bilemeyecektir. O yüzden sakin olmaya çalışması lazım. Böyle bir dönemde tabii ki doktor da ebe ve hemşire de ona destek olacaktır çoğu zaman. Yapılacak olan işlemlere mutlaka rıza göstermesinde fayda var. Bir kere öncelikle kendisine bir form imzalatılacak. Bu günümüzde artık çok önem kazanan bir şey. Anne adayına işte gerekli durumlarda sezaryana dönebileceği konusunda bir form imzalaması istenecektir. Bu formu rahatlıkla imzalayabilir. Bu çünkü artık dünya standardıdır ve de herhangi bir bağlayıcılığı yoktur. Yani istediği zaman o formdan vazgeçebilir ama bu sadece doktorun o konuda bilgi verdiğini gösteren bir şeydir. Onun dışında tabii ki muayene olduktan sonra rahim ağzının kaç santim açık olduğuyla ilişkili olarak doğumhanede sürenin ne kadar olacağı, doğuma kadar ne kadar süre geçeceği de aşağı yukarı ortaya çıkacaktır. Ortalama olarak 4-5 santimken rahim ağzı açıklığı anne adayı başvurmuşsa eğer muhtemelen 6 saat civarında, ilk gebelikten bahsediyoruz. 6 saat civarında bir sancılı dönem olduktan sonra, sancı dönemi olduktan sonra daha doğrusu artık ıkınma evresine geçecektir. Anne adayına en büyük görev ıkınma esnasında düşüyor. Çünkü rahim sancısı, yani düzenli kasılmalar eğer ortadan kalkmışsa herhangi bir şekilde biz onu tekrar başlatmak için bir şeyler yapabiliyoruz. Ama ıkınma evresine geldiği zaman ıkınma tamamen mekanik bir şekilde, yani karın basıncını artırarak bebeği dışarıya çıkarma işlemidir. Ve anne adayının eforuyla çok yakından alakalıdır. O yüzden anne adayının doktor tarafından veya ebe veya diğer personel tarafından gösterilen manevraları, işte şu şekilde ıkınacaksın, nefesini tutacaksın, ıkınma esnasında hiçbir şekilde dışarı nefes vermeyeceksin şeklindeki önerilerini mutlaka dikkate alması lazım. Bu önerilere ne kadar çok uyarsa ikinci evre, yani ıkınma evresi dediğimiz evre o kadar kısa sürer. O yüzden bu evrenin başında kendisine öğretilecek olan şeyler, yani işte sancıların başladığı zaman derin bir nefes al, ondan sonra nefesini dışarıya verme, çeneni göğsüne yasla ve o şekilde bütün eforunu, bütün kuvvetini karnına doğru ver diye bir uyarıda bulunacaklardır. Ve o esnada da tabii ki kendisine eğer bu hareketlerden bir tanesini unutursa tekrar edeceklerdir. Dediğim gibi bu önerilerin ne kadar iyi kabullenirse ikinci evre, yani anne adayına düşen evre o kadar kısa sürecektir. Bebek doğduktan sonra zaten anne adayına çok fazla bir görev artık düşmüyor.